Gaziantep'te evlilik kredisi çeken genç çiftler, 50 yılı deviren yaşlı çiftlerle buluşturuldu.
Konuşacağız. Cumhurbaşkanımız bu yıl aile yılı ilan ettiler. Ne düşünüyorlar? Bize paylaşmalarını kısaca rica ediyoruz.
Bizim binlerce yıllık Türklük tarihimizde ve İslamiyet'le şereflendiğimiz yaklaşık 1300-1400 yıllık serüvenimizde aile her zaman toplumunda, devletinde, mahallenin de, örfünde, adetinde, geleneğinde temel olmuştur. Ne zaman ki sağlam, mutlu, huzurlu bir aile yok, orada sorun var. Sadece ailevi sorun değil, asayiş sorunu var, psikolojik sorun var, sorun var, sorun var, sorun var. Nerede mutlu, huzurlu yuva var? Nerede güzel bir aile resmi var? İşte orada da sağlam nesiller var. Bu genellemedir.
Buradaki amacımız evliliğin doğru anlaşılması, iletişim nasıl olacak, evliliğin dini boyutu nedir, sağlık boyutu nedir, bunların iyi bir şekilde anlaşılıp ki evlilik çok önemli bir müessese. Yani normal bir buzdolabı bile alsak nasıl kullanacağız, kullanma kılavuzuna bakıyoruz. Ama evlilik gibi önemli bir müesseseye gençlerimiz hazırlanmadan giriyorlar. Bunu ortadan kaldırmak, daha iyi bir iletişim, daha iyi bir birliktelik sağlamak adına 15 yıldır bu projemizi sürdürüyoruz.
Her evlilikte muhakkak ki sorunlar oluyordur, sıkıntılar oluyordur. İkiniz de çok aktif yaşıyorsunuz. Hani rolleriniz var. Peki bu süreçte kendi sorunlarınızı nasıl çözüyorsunuz?
Sorunun muhatabı olarak
Ben eşime gül getirirken bir komşu bayan çok dikkatini çekmiş. Bana daima gül getirirsin diye sitem etti. Ben de aldığım gülün bir tane ikram ettim. Ve ertesi gün aradan bir gün sonra beyiyle karşılaştık. Adam bana sitem ile öfkelendi. Sen dedi benim yuvamı mı yıkacaksın? Be adam. Ne oldu hayırdır inşallah? Sen daima hanıma gül getirmişsin. Benim hanım da istiyor. Sen niye bana getirmeyin diye benimle kavga etti. Şaka yollu tabii. Bu yıllar boyu bu vaziyette biz yaşadık. Ve birbirimize hiçbir zaman yalan söylemedik. En başta gençlere söyleyeceğim söz budur. 60 yıl boyunca ne o bana bir yalan ne ben ona yalan söylemedik. Yaşantımızda bazı olaylar oldu. Her şeyi hakkıyla anlattık, doğruluğunu anlattık ve birbirine saygı duyduk.
Ben de eşimin dediklerine katılıyorum. Aynen ben de öyle yaptım.
Öyle yapmasak zaten bu 60 yılı geride bırakmazdık.
Bizim evliliğimiz görücü usulüyle evlendik. Hiç birbirimizi bir sefer bile görmeden. Sizler de bizim gibi iyi geçinir, mutlu bir evliliğiniz olur ve bu süre içinde birbirinize sevgi, saygı ve en önemlisi sabırlı olmanız.
Yavrularım, hep böyle her gün tatlı yenmez. Her gün acı da yenmez. İnişli çıkışlı.